Merhaba arkadaşlar, benim adım Burak ve yeni bir e, dersten kaçmanın yolları diye bir e, video çekeceğim. Şunu biraz yakınlaştırayım. E, çekeceğim, biraz geriye gitmek. Şey olsun. Şimdi e, şu Recep İvedik çakmağım burada dursun, öylesine şıklık olsun diye. Ben önce de azıcık bir kestim şöyle. Alacaklarımız defter. Öylesine kardeşimin Mert Mert'in doğum kameraman arkadaşımızın. Bu da öylesine getirdim.
Hey.
Ne? Ne? Ne oldu? <laughs> Lan.
Lan benim defterim o.
Boş ver, annem bunu al dedi. Neyse bir şey olmaz. Zaten bir sürü defterimiz var ki. Yani bu da öylesine bunu buraya koyacağımız için e, bu pense şey, bunu kesmek için, bu da, bunu da kesmek için. O biraz kesemedim, ben onu e, mutfağa götürecektim ama e, zaman olmadı, hemen şey yapayım dedim. İlk önce böyle telefonun yer alacağı şekilde ben keseyim. Biraz zor. Bunu derslerde çok güzel bir şekilde yapabilirsiniz.
Ama önemli derslerde uygulamayın.
Evet, bunu önemli derslerde uygulamayın. Üç, Şunu biraz daha alalım. Bunu biraz daha kesmeliyiz. Tam olmadı çünkü. Bunu şöyle biraz daha keselim.
Çok da zor. Olmadı şimdi biz bir videoyu durduralım. Ee,
Durdurma tuşu şu iki çizgi olan şey değil mi?
bakalım. Hı hı.
Tıklayayım.
Dur daha iyi. Arkadaşlar biraz sonra hemen bunu kestikten sonra size yeniden e, videoyu çekmeye başlayacağım. E, şimdilik ben hemen şunu kesmeye kesmeyi bitireyim. Size sonra döneyim. Hı hı.
Durdurayım mı? Hı.
Bitti mi?
Hı.
E, ve geri döndük. Böyle kesiyoruz. E, sonra oyunumuzu açıyoruz. Kimse görmeden.
Bunu tabii ki de sessiz oynayın.
Ve sessiz oynayın.
Yoksa biri görür.
New player, yes.
Öğretmenim Burak telefon oynuyor.
Evet. Ondan sonra bakın böyle oyun oynayacaksınız. Ee, böyle şey yaptıkça.
Öğretmen gitti.
Evet. Ondan sonra durun. Şöyle yapın. Şunu alayım. Böyle yaptım. Hoca geldi.
Öğretmen.
Ondan sonra durun böyle değil. Şunu. Buna kapak da yapabilirsiniz hatta. Böyle şey yapın. Şöyle gelin. Açın sayfayı böyle elinizde tutun kardeşim. Böyle şey yapın. Hoca böyle sessiz olsun. Böyle hocaya geldim. Hoca gitti. Hoca geldi. Hoca geldi gitti. Böylece oyununuzu çok rahat bir şekilde oynayabilirsiniz ama bunu çok önemli derslerinizde yapmayın.
Çünkü dersi iyi dinlemeniz lazım oralarda.
Evet. Evet, başarısız olursunuz. Bu sefer aile telefonu alır onu bunu.
Biz şey, onu anca en çok İngilizce dersinde uygulamak isteriz.
Evet. Mesela evet ama o da önemli ders. Bir de şey de var arkadaşlar. Böyle yemek yemek için hocanızı yemeğinizi yiyemiyorsunuz. Böyle böyle yapın. Hoca kapıya gitsin. Ondan sonra alın tostunu çantanızdan. Böyle yiyin. O sonra kimse görmesin diye böyle geri çantanıza atın. Ondan sonra bir şey de bu. <laughs> Evet. Ondan sonra bir de şey de var. Arkadaşınızla hoca hocaya çaktırmadan böyle kalemlikleri böyle koyun. Hoca bir şey yapıyor böyle, yine böyle tıklayın. Ondan sonra hoca yine gitsin ve kalem futbolunuzu çok basit bir şekilde oynayabilirsiniz. Ondan sonra e, bir şey mi konuşmak istiyorsunuz? Hemen etrafa bakın. Ondan sonra arkadaşınıza deyin ki e, gel hocayı çaktırmadan <laughs> şey e, biraz konuşalım diyelim. Tamam desin.
Biz hep öyle yapıyoruz okulda.
E, ondan sonra e, konuşun. Hemen hocanın e, duyarsa <laughs> birisini e, böyle ta, böyle şey yapın. E, duymasın hoca böyle. <laughs> Kim o desin. E, böyle iyi bir taktik. E, böyle işte arkadaşlar. Güle güle, iyi günler, iyi kandırmacalar.